Evet canlar, kazanım seksen altıdayız ve birinci sorumuza başlıyoruz. X ile belirtilen uzunlukları bulacağız. Bakın canlar, üç, dört, beş üçgeni verilmiş burada. Bu bir özel üçgen olduğunu biliyorsak eğer, biliyoruz da burada doksan derece vermediyse gönül rahatlığıyla buraya doksan dereceyi siz yerleştirebilirsiniz. Çünkü böyle bir özel üçgen var. Şimdi buraya doksanı yerleştirdikten sonra büyük üçgene dikkat edin. Bakın burası dört kadar, burası sekiz kadar. Ee, Pisagor yapmadan önce daha öncesinde notunu vermiştik canlar. Eğer dik kenarlar arasında iki kat var ise Pisagor bağıntısı yapmadan direkt kısa kenarın kök beş katı diyebilirdik. Cevabımız dört kök beş gelmiş oldu. İkinci sorumuzda bakın beş, on iki, on üç özel üçgenini bildiğimiz için buraya gönül rahatlığıyla doksan derece diyebiliriz. Şimdi canlar büyük üçgene bakıyorum. Bakın burası on iki, burası x artı beş, şu şekilde yazalım. Bakın hipotenüsü de yirmi olduğunu görüyoruz. Aslında üç, dört, beşin genişletilmiş hali var bakın. Yani bu üçün dört ile genişletilmiş hali, bu beşin dört ile genişletilmiş hali. O zaman burası da dördün dört ile genişletilmiş hali olacaktır. Yani her biri bakın dört ile genişletilmiş. O zaman bu on altı olacaksa x'imiz on bir gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda e, bakın kenar uzunlukları verilmiş. Burası üç ise burası da üçtür. Canlar önce şu taradığım büyük üçgene bir odaklanın. Bakın dördün karesi artı iki kök beşin karesi acaba eşit midir? Hani burası doksan mıdır ki acaba hipotenüsün karesine eşit olsun altının karesi? Önce bunu bir kontrol edelim. Çünkü burada hemen gözümüze çarpan bir özel üçgen yok. Ee, onun için bu şekilde kontrol etmemiz lazım. on altı artı bakın şu yirmidir eşittir otuz altıdır. Bakın burası da otuz altıdır. Demek ki burası doksan dereceymiş. E bakın doksan dereceden kenar ortay geldiyse muhteşem üçlü olmuştur. O zaman x'imiz de üç olmuş olacaktır.